Dünya çapında yaşanan siyasi ve politik krizler nedeniyle gündem başlıklarının çoğu olası savaş senaryoları üzerine belirlenir hale geldi. Ve aslında bu sürecin zemini uzun yıllardır deyim yerindeyse tane tane döşeniyordu. Nihayetinde ise Tayvan'la Çin, Rusya ve Ukrayna arasında yaşanan gerilimlerin de dahil olmasıyla artık doğrudan doğruya kıyamet senaryolarını tartışır durumdayız. Üstelik kaçınılmaz bir son olarak. Sadece nasıl ve nerede başlayacağını kestiremiyoruz. Bu anlattıklarım elbette ilk defa duyduğunuz yeni bilgiler değil, aşağı yukarı hepimizin bildiği gerçekler. Asıl nedeni ABD'nin üst düzey generallerinden birinin emrindeki askerlere verdiği emrin ifşa olması. Çünkü kaynaklara göre emir şuydu: 2025 yılında Çin'le savaşabiliriz. Herkes hazırlıklı olsun. Söz konusu emrin sahibi ABD Hava Kuvvetleri'nin kritik generallerinden Mike Menehin'e ait. Havadan İntikal Komutanlığı'nın başındaki Menehin birkaç gün önce birliklerine gönderdiği ve NBC News'un ele geçirdiği bildiride Washington ve Pekin'in Tayvan yüzünden en geç 2 sene içerisinde savaşabileceğini söyledi. Bildirinin devamındaysa Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'in Çin Komünist Partisi Genel Sekreterliğine 3. kez seçildiğini ve Savaş Konseyi'ni kurduğunu söyledi. Bu konseyle birlikte ABD'de düzenlenecek 2024 başkanlık seçimlerinin ülkenin dikkatini dağıtacağını ve Çin liderinin bu süreçten faydalanarak 2025 yılında harekete geçeceğini ileri sürdü. Bu senaryoya karşılık askerlerine ise eğitimlerinde artık daha agresif olunması gerektiğini söyledi. Öte yandan ABD Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada komutanın görüşünün başkanlığın görüşünü yansıtmadığı ifade edilirken ABD Hava Kuvvetleri Sözcüsü yayımlanan bildiriyi doğruladı ve muhtemel sonun ABD'nin caydırıcılık çabalarının başarısız olması halinde yaşanabileceğini söyledi. Bilindiği üzere Tayvan'daki gerginlik son yıllarda giderek artmış, Çin'in Tayvan yakınlarına gönderdiği savaş uçakları sayısı neredeyse iki katına çıkmıştı. Buna karşın Ağustos 2022'de dönemin ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Taipei'ye gitmesiyle gerginlik had safhaya çıkmış, Pekin Tayvan üzerinde füze atışlarını içeren askeri tatbikatlar düzenlemişti. ABD Başkanı Joe Biden ise Çin'in olası bir saldırısı halinde Tayvan'ı savunacaklarını farklı zamanlarda 4 kez söylemişti.